Amine Hafsa.
Motorcu Amine geliyor. Motorcu Amine beni ezmeye çalışıyor ama annesi kaçıyor. Motorcu Amine beni ezemez. Hayır gelme Amine, ezme beni. Ezme kız. Aa, ayağım. Ayağım ezdi. Motorcu Amine düştü. Motorcu Amine düştü. Motorcu Amine şimdi skuterına binmeli bence. Aa o ne? Amine o ne? Sinek.
Anne sen elle.
Ben elleyemem. Sen elle. Elle de uçsunlar. Hadi elle uçsun.
Hayır.
Tamam.
Ben de geleyim.
Gelmez, o havaya doğru uçar. Elle.
Sen elle.
Ben elleyemem. Sen elle.
Hayır sen elle.
Hayır ben elleyemem. Sen elle bakayım. Ay.
Hayır.
Elle.
Sen elle.
Hayır ben elleyemem. Sen elle.
Sen elle.
O zaman ellemeyelim, boş ver. Amine bence skuterına bin şimdi. Skutercı Amine geliyor yapalım. Motorcu Amine gidiyor. Nereye gidiyorsun? Motorcu Amine. Beni de bekle. Ben de bineceğim arkana. Bineyim mi? Arkana bineyim de beni de gezdir. Kaçma motorcu. Çok mu komik? Niye gülüyorsun? Ha? Aa, ne gördün?
Çiçek.
Çiçek. Çok güzel değil mi?
Evet, ben elleyeceğim.
Oy bu cansız bir çiçek. Çok güzel.
Anne elleyeceğim.
Elle. Ay Amine, hadi düşersen.
Alacağım.
Cansız bir çiçek.
Ay güzelmiş.
Güzelmiş değil mi? Beğendim.
Ben de beğendim.
Evet.
Mesela yine düştü.
Motorcu Amine tekrar geliyor. En iyisi ben kaçayım. Motorcu Amine gelmeden kaçayım.
Gidiyor. Gidiyor, gidiyor.
Motorcu Amine yavaş. Ayağımı eziyordu motorcu Amine. Yavaş. Motorcu Amine. Aa, ayaklarım. Motorcu Amine ezecek ayaklarımı. Aa. Tamam, bu kadar yeter.
Amine Hafsa.
Amine.
Efendim ya.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Amine sana bir şey söyleyeceğim. Amine benim canım dondurma çekti. Senin canın da çekti mi? Amine acaba dolapta dondurma var mıdır?
Tamam.
Var mıdır dolapta? Peki hava nasıl Amine bugün?
Anlaştı.
Güneşli, o zaman dondurma yiyebilir miyiz?
Evet.
Hadi bakalım dondurmaya. Yaşasın, dondurma bakmaya gidiyoruz dolaba. Aç bakalım Amine, dondurma var mı acaba? Aa, Amine yok mu?
Var.
Nerede peki? Aa, yaşasın, dondurma var. Amine bu neyli dondurma?
Hadi.
Çikolatalı dondurma.
Hadi.
Amine annene seslen de gelsin dondurma koysun bize hadi. Ha?
Anne, anne.
Tamam kızım, hemen geliyorum dondurma koymaya. Amine, Niloya neredesiniz? Size dondurma getirdim. Biri Amine'nin, biri Niloya'nın. Al bakalım. Al bakalım Niloya, sen de ye. Afiyet olsun. Amine nasıl dondurma? Niloya da yesin, Niloya'yı da yedir bakalım. Aferin Niloya sana. Ağzını sileriz Niloya'nın, tamam mı? Amine sen de ye bakalım bir tane. Afiyet olsun. Nasıl tadı Amine dondurmanın? Çok mu güzel? Çok lezzetli dondurma. Hadi arkadaşlarına görüşürüz yap bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Amine bak diyor ki Zeynep abla paylaşalım mı Amine diyor.
Anne, gel.
Aa, Amine Zeynep bakın bakın size buz kırma oyunu aldım. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi gelin bakalım masaya kuralım şimdi onu. Amine gel sen de.
Geldim.
Hadi Zeynep sen kur bakalım. Zeynep sen buraya gel. Amine nasıl oynandığını biliyor musun?
Geliyorum.
Hadi bakalım.
Anne.
Size bir şey söyleyeceğim ama. Kazanana bir de sürprizim var benim bakın.
Aa!
Upuzun bir şeker.
Bakın.
Bekle bekle, önüne alma.
Upuzun bir şeker. Kazanana uzun şeker vereceğim.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika.
Kim başlıyor?
Kim başlasın? Nasıl karar vereceğiz peki? Nasıl karar vereceğiz?
Taş kağıt makas oynayabiliriz.
Tamam, yapın bakalım.
Neyse Amine başlasın ya.
Tamam, Zeynep diyor ki Amine başlasın.
Hadi başla.
Amine, dur Amine'ye öğretelim. Amine bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bu atı devirmemen lazım Amine.
Dur Amine sen devirdin, ben de devireceğim.
Eğer sen bunu devirirsen atı kaybedersin, tamam mı?
Bekle. <laughs> Amine patlıyor.
O yüzden buralardan vurmaya başlayacaksın. En diplerden vuracaksın.
Vuruyorum. Hayır ha.
Sıra sıra Amine vurdu, sıra Zeynep'te. Hadi bakalım Zeynep, hangisine vuracaksın? Heh, tamam. Sıra Amine. Amine yavaş yavaş birazcık.
Amine de.
Hadi bakalım.
Amine. Amine devirecek.
Atı devirmemen lazım Amine.
Amine buraya buraya.
Heh, tamam. Zeynep sıra sende. Hadi bakalım.
Amine sende.
Amine sıra sende.
Şimdi bende. Bekle bekle.
Zeynep de.
Ben de.
Bekle Amine. Hadi bakalım kim kazanacak?
Ay. Amine.
Amine birazcık yavaş olman lazım. Atı devirirsen kaybedersin Amine.
Bekle. Ben sıra.
Bekle, ablada sıra.
Hadi sen.
Sıra sende.
Amine. Ay. Amine geldi.
Aa, Amine kaybetti.
Ben kazandım.
Evet, kazanana uzun şeker. Al bakalım Zeynep. Aa, Amine neden ağlıyorsun? Amine kaybettin. Üzüldün mü Amine bakayım? Aa, üzüldün mü Amine? Amine bak diyor ki Zeynep abla paylaşalım mı Amine diyor.
Amine gel.
Aa,
Hadi hadi. Yağmur
Amine ne oldu?
Yağmur yağacak yine.
Yağmur mu yağıyor? Topla topla çabuk eşyalarını. Senle piknik yapacaktık biz ama. Neyse yağmur durunca tekrar yaparız. Topla topla çabuk. Nasıl ıslandın, nasıl ıslandın Amine? Gök gürlüyor. Duydun mu? Şimşek çakıyor. Topla topla, hızlı ol birazcık. Hemen saklanmamız gerekiyor. Hemen saklanalım, hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Hızlı ol, hızlı ol.
Topla topla topla.
Topla topla topla. Hadi Amine topla topla topla.
Sen
Islanacağız yoksa.
Au au.
Hızlı ol, hızlı ol. Hadi hadi çabuk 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 çabuk.
Hadi topla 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 topla.
Sen de poşetini de.
Aldım aldım poşetimi. Nereye saklanacağız Amine? Çabuk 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 hemen çadırımıza girelim.
Sen de.
Çabuk gir gir çadırımıza.
Gel. Gel.
Ben de geliyorum, bir dakika ben de geliyorum. Aç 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 aç.
Hadi.
Tamam.
Gel.
Geldim çadıra. Oh, yağmurdan kurtulduk.
Hayır hayır. Yağmur yağıyor yine.
O zaman gir gir çabuk çadıra gir, çabuk çabuk çabuk.
Sen de de. Sen de de.
Otur çadıra, geliyorum ben de.
Sen de de.
Tamam tamam ben de gireceğim şimdi. Heh, tamam. Oh, Amine gitti bak yağmur. Artık ıslanmıyoruz.
Hayır, sen de de.
Heh, tamam. Ben de geldim.
<laughs> Sen de de içeri yağmur yağıyor.
Yaşasın. Evet girdim bak ben de içeri, kafamı içeri soktum.
Hayır.
Tamam.
Sen de içeri.
Tamam ben de gireceğim içeri.
Buraya gel.
Oraya mı geleyim? Tamamdır.
Sen de gel.
Ay iyi ki de çadırım var Amine, değil mi? Yağmurdan korudu bizi. Çok mutlu gözüküyorsun. Gözlüğün de çok güzel.
<laughs>
<laughs> Şimdi burada piknik yapabiliriz Amine. Diz bakalım hadi.
Sen de gel. Peki yapak.
Ben buradayım zaten. Hadi piknik yapalım. Ay ay neler getirmiş Amine.
Sen gidivermişsin.
Ay Amine ben unuttum ya.
Ben getirdim.
Sen benimle paylaşır mısın?
Evet.
Teşekkür ederim.
Terliklerimizi çıkar.
Evet çıkartalım terliklerimizi. Aferin Amine'ye.
Sen de de yağmur yağıyor.
Yağmur durdu Amine, biliyor musun? Hadi burada piknik yapalım.
Hayır. Yağmur indi.
He, yağmur durdu değil mi?
Evet. Dışarıya çıkabiliriz.
Tamam dışarı çıkalım hadi.
Hadi. Hadi. Dışarıya çıkalım.
Yaşasın.
Yaşasın yağmur indi.
Yaşasın yağmur dindi. Dışarıda yiyelim yiyeceklerimizi.
Tamam.
Tamam mı Amine? O gözlüğün de çok güzel ya. Heh. Ay Amine. Ay, <laughs> tokan düştü.
<laughs>
Tokan düştü. Çok da süslüsün Amine. Çok süslüsün.
Aa, yağmur dindi.
Yağmur dindi evet.
Yağmur kocaman.
Yine mi yağıyor? Çabuk çadırına çabuk.
Hayır, hayır, hayır. Yağmur yağmıyor.
Ha, tamam o zaman. Oh yağmur yağmıyor.
Ayı giyiyor.
Ayı mı geliyor?
Şimdi bakıyor.
Hemen çadıra girelim. Hadi ayı geliyor, kaçalım. Çabuk çabuk çabuk. Görüşürüz arkadaşlar. Ayı geliyormuş. Biz saklanmamız gerekiyor.
Sen de.